Sekizinci örnek sorumuzda güzel bir yorum sorusu. Sürtünmesiz ortamda şekildeki konumlarından V bir, V iki hızlarıyla aynı anda atılan X ve Y cisimleri yere eşit hızlarla çarpıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Sorunun metninde cisimlerin eşit büyüklükteki hızlarla yere çarptığı ifade edilmiş. O zaman son hızları eşitse bir. Y cismi X'ten önce yere ulaşır. Şimdi arkadaşlar düşünün. V iki hızla atıyoruz. V son hızıyla yere çarpıyor. E şimdi bunu atıyoruz. Hızlanıyor, hızlanıyor, hızlanıyor. Y'nin seviyesinden geçtiğinde bunun da hızının V iki ile aynı olması gerekiyor. Niye aynı olması gerekiyor öğretmenim? Daha büyük, daha küçük olamaz mı? Olamaz. Çünkü yere çarptığı andaki hızları aynıysa bu seviyeden de aynı büyüklükteki hızlarla geçecekler ki yer çekimi ivmesi her ikisi için ortak. Yani buradaki sürelerin aynı olması gerekiyor. Aynı yolu, aynı ivmeyle, aynı sürede alması gerekiyor. O zaman demek ki arkadaşlar X'in bu seviyeden geçerkenki hızı Y'ninkisine eşit ve X daha düşük bir hızla daha yukarıdan atılmış. Y cismi X'ten önce yere ulaşır. Evet, çünkü X'in yapacağı hareketi daha aşağı indikten sonra yapacağı hareketi o başlangıçta yaparak hemen yere çarpmış oluyor. Yani birinci yargımız doğru. V iki V birden büyüktür. Evet, çünkü X cismi bu seviyeye gelecek. Y ile aynı hıza ulaşacak. Aynı hızla buradan geçerse de yere aynen Y cismi gibi eşit büyüklükteki hızlarla çarpmış olacaklar. Yani V ikinin V birden büyük olması gerekiyor. Doğru. Hareketleri süresince H artar demiş. Aralarındaki seviye farkı H. Düşünün şimdi arkadaşlar. Y cisminin hızı X cisminin hızından daha fazla. Atıyorum buradaki hızı otuz diyelim, buradaki hıza yirmi diyelim. Şimdi bir saniye sonra bu otuzdan kırka çıkınca ortalaması otuz beş olduğu için aritmetik ortalaması hızın otuz beş metre yol alacak. E bu yirmi beş metre yol alacak. Aynı yönde gidiyoruz. Önden giden daha hızlı ne yapıyor? Daha fazla yol almış oluyor. E, önden giden daha fazla yol alırsa uzaklaşmış oluruz. Sonraki bir saniyeyi düşünelim yine. Bir saniye sonra da kırk beş metre, bu da otuz beş metre yol alacak. Bu yine geride ve önden giden de daha hızlı olduğu için haliyle ne oluyor? Aynı yönde giderken cisimler önden giden nesne arkadakinden daha fazla yol alırsa o zaman ne oluyor? Aradaki mesafeyi açmış oluyor. Daha çok yol aldığı için haliyle hareketleri süresince H artar ifadesi de doğru çıktı. Bunların hepsi doğru. Cevap E seçeneği olmalı diyeceğiz ve güzel bir soru arkadaşlar. Yorumda zorlanılabilecek bir soru. Cevap E seçeneği olmalı deriz. Bir sonraki videomuzda tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.